BİMSER Bilgi İşlem Merkezi servis anlamında daha sonra Bilgi İşlem Servis diye ikinci bir şirket kurduk. doksan sekizde yazılım şirketi olarak da yine bugünkü faaliyet gösteren şirket olarak işte bugün doksan beş kişiye yakın bir ekiple ve çözüm ortaklarıyla Türkiye'nin ilk bindeki altı yüz şirket, dünyada da yirmi beş ülkeyle çalışıyoruz. Ekip daha ziyade bizim daha önce bu konuda birlikte çalıştığımız arkadaşlarla birlikte onların yanında yeni genç jenerasyonları yetiştirerek bayrak yarışında arkaya onunla bayrağı teslim edebileceğimiz arkadaşları yetiştirdik. Çünkü insan yetiştirmezseniz yaptığınız bütün işler heba olur. Yetiştirdiğimiz sürece gelecek nesillere taşıyacağız. Dünyadaki trend bu şekildedir. Ya global oyuncu olacaksınız ya yok olacaksınız. Ben seksen seksen beş arası Petkim'de e, bütün E R P yazılımlarını tek tek yazarak geldik. Batch, online, mainframe'lerde. Daha sonra Sabancı Holding'de yine stok satın alma bütün şirketler bana bağlıydı ve o yazılımları geliştirdik. Daha sonra e, Bimser Çözüm olarak doksan yedide e, burada çalışmaya arkadaşlarımızla devam ediyoruz.